Sayın hocalarım, değerli katılımcılar, ben de bu toplantıda size hem tanısında, hem tedavisinde, hem de takibinde sıkıntılar yaşayabilecek olduğumuz çok yönlü instabiliteden bahsedeceğim. Yine omuzdaki her şeyde olduğu gibi, çok şeyde olduğu gibi tanıyı ilk olarak patoloji tanımlayan Neer ve Foster. Açık kapsüler kaydırma diye tanımladıkları bir cerrahi uygulamışlar. Daha sonra zaman içerisinde Duncan ve Sovey artroskopik cerrahi uygulamış ve son yıllarda gitgide de artroskopik cerrahi açık kapsüler kaydırmanın yerini almaya başlamış. Burada bir iki tane önemli tanım var. Bir laksite. Laksite baktığımız zaman asemptomatik, humerus başın glenoid üzerinde ağrı ile ilişkisiz pasif translasyonuna dediğimiz kavram. Ötekisi instabilite. Bu daha çok bunun ağırlı olan şekli olarak ve semptomatik olan şekli olarak tanımlayabiliriz. Çok yönlü instabiliteye baktığımız zaman semptomatik artmış translasyon, iki ya da daha fazla yönde subluxasyon ve dislokasyon ve genellikle bu hastalık bilateral görülebiliyor. Ve labral yapılarında genellikle baktığımız zaman normal olarak görebiliyoruz. Kısaca baktığımız zaman omuzun bazı stabilizatörleri var, statik ve dinamik olanlar. Bunlardan önemli olanlar da glenohumeral bağlar ki Ehlers-Danlos gibi bağ dokusuyla alakalı hastalıklarda bunlar gevşeyebiliyor. Bunun çıkın sebebi olabiliyor. Ve dinamik olanlardan en önemlisi rotator manşet. Etiyoloji tabii ki multifaktöriyel baktığımız zaman genelde atravmatik, bağ dokusu hastalıkları, rahatsızlıkları var. Ehlers-Danlos gibi yine tekrarlayan mikrotravmalar var. Generalize ligamentöz laksite önemli bir etken ve sekonder kazancı da mutlaka düşünmek lazım. Buraya bakarsak eğer olayın içerisinde travma varsa laksite daha az oluyor ve genellikle anterior posterior gibi tek yönlü çıkıklar oluşabiliyor. Ama atravmatikse ve buna rağmen çık varsa o zaman laksiteyi mutlaka değerlendirmek lazım ve o zaman çok yönlü instabil açısından hastayı değerlendirmek lazım. Peki şikayetler neler? Mesela çanta taşımayla artan ağrı daha çok inferior instabiliteyi bize düşündürebilir. Fırlatma sonrası artan ağrı daha çok anterior instabilite. Ağır bir şey itme veya kapı itme sonucu oluşan ağrılarsa posterior instabilite konusunda bizi düşündürebilir. Görüntüleme olarak en çok yine kullandığımız bu konuda MR ama bize kesin bir tanı sağlamayabilir. Burada kapsüler patolojileri görebiliriz. Artmış volümü görebiliriz. Labral lezyonlar çok fazla olmuyor ama olursa da bunları teşhis etme yöntemi olarak kullanabiliriz. Burada önemli olan fizik muayene tabii ki. Baktığımız zaman ilk başta tabii ki bakmamız gereken, böyle bir hastalıktan, böyle bir rahatsızlıktan şüpheleniyorsak genel ligamentöz laksiteye mutlaka bakmamız lazım. Onun dışında anterior ve posterior çıkıklar için yine uyguladığımız testler yine uygulanabilir, bakılabilir. Ve yine Neer ve Foster'ın tamamlamış olduğu sulcus testini mutlaka bakmak lazım.
Bu gerçekten önemli. Belki de gelen birçok poliklinikte tanı koyamadığımız veya muayenelerde böyle dikkatimizi çekmeyen şeylerden biri. Mutlaka eğer laksite varsa en azından baş parmağın pasif apozisyonu, parmakların ekstansiyonu ve dirseğin hiperfleksiyonuna bakıp hasta hakkında bir bilgi edinebiliriz. Bir ön tanımız olabilir. Yine sulcus testini eğer nötral rotasyonda inferior hafif bir traksiyon yaptığımız zaman subakromiyal gamze 2 santim kadar geçiyorsa yine bizim için tanı için çok anlamlı bir gösterge. Yine tiplendirmeleri var. Bu tiplendirmeler bize tedavide çok fazla yardımcı olmuyorlar ama en azından bir tiplendirme yok aklımıza bulunsun diye bu slaytta koymuştuk. Tanıya baktığımız zaman gerçekten de bu iş tamamen bize şudur diyebilecek bir tanısal test ne yazık ki yok. Biraz daha hastanın kliniği geçmişiyle ilgili sorgulamalara bağlı testlerle beraber bakabiliriz. Ameliyathane eğer hasta indirdiysek ameliyattan önce şöyle yapmış olduğumuz muayenede çok rahat laksiteyi tespit edebiliriz. Bazı hastalarda poliklinik odasında bile çok rahat bunu yapabiliriz. Sedasyon vermeden yapabiliriz. Tedavide bu da önemli konulardan bir tanesi, bu hastalar bundan bir sekonder kazanç elde ediyorlar mı? Veya bu çıkar elde ediyorlar mı? Bunu değerlendirmek lazım. O yüzden mutlaka psikiyatri konsültasyonu istemek lazım. Ama bu hastanın genelde psikiyatriye gittikten sonra bir şekilde tekrar bize geri geliyorlar. Rehabilitasyon önemli. Hatta eğer imkanımız varsa bu hastanın büyük bir oranını rehabilitasyonla çözmemiz lazım. Yine omuzun dinamik stabilizatörlerini güçlendirme egzersizleriyle beraber. Bu aşağı yukarı bir 6 aylık tedavi sürecinden bahsedilir. Bu ülkemizde ne yazık ki sudan dolayı sıkıntılar yaşayabiliriz veya hasta buna uyum sağlamayabilir. Veya bu konuda yeterli fizik tedavi merkezlerini bulmamız zor olabilir. Eğer konservatif tedaviye de cevap yoksa ondan sonrası artık cerrahiye kalıyor. Endikasyonlara bakacak olursak semptomatik hasta, istem dışı çıkık, global instabilite, 6 ay rehabilitasyona cevap yoksa cerrahi tedavi düşünebiliriz. Kontraindikasyonlarsa istemli çıkarma varsa, psikiyatrik hastalarda, nörolojik hastalıkları olanlarda ve glenoid aplazi olan hastalarda ise kontraindikasyon olarak söyleyebiliriz. Cerrahi tedavi olarak ne uyguluyoruz? Kapsül hacminin azaltılması ve rotator intervalin kapatılması tabii ki. Bu açık kapsüler kaydırma işte geçmişte uygulanan açık tedavi yöntemiydi. Termal kapsülografi yapılan meta-analiz çalışmalarında bile artık çok faydası olmadığı, tekrarlayan çıkıkların daha çok olduğu görüldüğü bir yöntem olarak geçmekte. Burada bahsettiğim gibi artroskopik kapsüler plikasyon ve artroskopik interval kapatılması en çok uygulanan yöntemler. Burada kapsüler plikasyonu görüyoruz. Nasıl uygulandığını. Yine işte her zaman normal posterior portalden bakıyoruz. Anteriorda gördüğümüz subscapularis çoklu tendonunu, inferior glenohumeral ligament anterior bandını ve anterior labrum görüyoruz. Burada kapsülü ilk önce biraz elimizdeki raspa ile beraber üzerinde kanatıyoruz ki kapsülü plike ettiğimiz zaman orada bir fibroz dokuyla beraber bir iyileşme sağlayabilirim, tutunma sağlayabilirim.
Ve yine anterior kapsül, anterior labrumda ve anterior çıkıklarda yapmış olduğumuz gibi ankorumuzu yerleştiriyoruz. Bu da belki normalden hemen labrum kenarından almak yerine kapsülden alaraktan, yani kapsülü plike ederekten, dokuyu toparlayaraktan geliyoruz. Gördüğünüz gibi geçiricimiz burada. Geçiriciyle beraber yine labrumdan geçerekten orada bir plikasyon oluşturuyoruz. Taşıyıcı ipimiz geçti. Düğümümüzü attık. Orada aşağı yukarı bir yarım santim, bir santimlik bir tampon bölge oluşturduk. İkinci ankorumuzu koyduk üst bölgeye. Tekrar aynı şekilde iplerimizi tekrar hafif plike ederekten kapsülü geçiyoruz. Ve anterior plikasyonu oluşturmuş oluyoruz. Anterior kapsülü plike ediyoruz. Başlatabilir miyiz görüntüyü? Aynı şekilde posteriorden de aynı işlemleri yapıyoruz. Burada isterseniz ankor koyup da yapabilirsiniz bunu. Ve ankorsuz direkt güçlendirilmiş sütürlerle beraber aynı şekilde yapabilirsiniz. Bazı cerrahlar anteriordan, posteriordan ankor koymayı çok fazla tercih etmiyorlar. Tekrar posteriordan geçtiğimiz geçiriciyle beraber labrumdan ve kapsülden aldığımız dokuyu sütürlerle beraber plike ediyoruz. Ve üzerine düğüm atıp plikasyonu sonlandırıyoruz. Burada farklı bir şey olarak belki şunu yapabiliriz. Yine yapılabiliyor. Posteriordan girmiş olduğumuz kanülün geri çekilip ondan sonra bunun tekrar dikilmesi uygulanabilir. Çünkü burası da bizim için aslında bir iatrojenik bir posterior kapsül gevşekliği oluşturmuş oluyoruz. Bunu da eğer tekniğimiz yeterliyse, olaya hakimsek girmiş olduğumuz kanülü ince geçiricilerle beraber düğümleyip iatrojenik bir gevşeklik olmasın diye bağlayabiliriz, kapatabiliriz. Evet, hem anterior hem posterior plikasyon yapıldı gördüğünüz gibi.
Diğeri de rotator interval kapatma. Rotator intervalden zaten ilk girişimiz orasıydı biliyorsunuz. Önden geçen tendonumuz subscapularis. Subscapularis'in içerisinden geçtiğimiz geçiriciyle beraber rotator intervalden supraglenohumeral ligamenti subscapularis'e sabitliyoruz ve kapatıyoruz. Arasındaki boşluğu kapatıyoruz. Bu da ciddi bir stabilizasyon sağlıyor. Hatta hareket kısıtlığı bile sağlayabilir belki de. Gördüğünüz gibi subscapularis'ten geçtik. Taşıyıcı ipimizle beraber ankoru geçiyoruz. Ondan sonra iki yapıyı birbirine düğümleyeceğiz. Gördüğünüz gibi plikasyon yapıldı. Bir literatüre bakacak olursak, yine 2010 yılında çıkmış bir çalışmada 37 tane çok yönlü instabilite var. <coughs> Rotator interval kapatılması ve anterior plikasyonla beraber 34 hastada iyi ve mükemmel sonuçlar alınmış. Yine yapılmış olan bir çalışmada 47 hastanın 2 ve 5 yıllık takipleri sonuçları var. %94'e yakın mükemmel sonuçlar var. Geçen sene çıkmış olan bir meta-analiz çalışması var. Aşağı yukarı 1053 hastada 1117 tane omuz taranmış. Yapılmış çalışmada artroskopik kapsül plikasyon sonuçları en iyi, açık kapsül kaydırma sonuçları iyi olarak tanımlanmış. Termal kapsül kesinlikle önerilmemiş. Tabii ki şu var, bu aşağı yukarı 30 yıllık tarama olduğundan dolayı artroskopinin son 10 yılda geldiği noktaya bakarsanız tabii ki şu aradaki fark çok fazla gözükmüyor çalışmada ama bu yazarlar tarafından da belirtiliyor. Yine yeni çıkmış yayınlardan bir tanesi aşağı yukarı 50 tane hastaya 2 yıllık takip yapılmış ve bu hastalardan da yapılan skorlamalara göre bakıldığı zaman yine artroskopik kapsüler plikasyonun çok başarılı sonuçları olduğu söylenmiş. Yine atletlerde yapılan bir tane çalışma var sporcularda. Burada fark olarak şunu gördük. Burada fark olarak labral sorunlara da rastlanmış çok yönlü omuz instabilitesi atletlerde. Buna dikkat etmek lazım. Yani en azından sporla uğraşıyorsa, çok yönlü instabilitesi varsa labrumu da en azından gözden geçirmek lazım diye düşünüyoruz. Kısaca bakarsanız mutlaka aklı başında hasta olması lazım. Bir omzunu tedavi ettiniz, bakın benim öteki omuzumda çıkıyor diye size gelmemesi lazım. Ve tekrar onu çıkarmak için uğraşmaması lazım. Sekonder kazanç sağlamak için. İnstabilite şikayetlerinin olması lazım. Yani şikayetim yok ama omuzum çıkıyor tarzında gelmemesi lazım. Tanısal testlerin toplamında anlamlı bulguların olması lazım ve fizik tedaviye cevap vermemesi lazım. Ve bu konuda mutlaka eklem içi cerrahi tekniğinizin iyi olması lazım. Eğer bunlar yoksa bu hastalara çok yaklaşmakta fayda var. Teşekkürler.